O balıklar. Peki tatilin son haftası çocukları imkanı olanlar nereye götürebilirler? İstanbul'dan, Ankara'dan özellikle derlediğimiz haberlerimiz var. Bir kere devlet tiyatrolarının oyunlarına götürün çocukları. İmkan yaratmak mümkün bu oyunlara en azından bu tatilde 15 günlük tatilde bir kez çocukları götürmek onların hayatlarında çok şey değiştirecek. Onun haricinde daha pahalı biletler var. O biletlere para veriyorsunuz ama değiyor galiba para verdiğinize. Bir bakalım nerelere gidebiliriz.
Kocaman balıklar gördüm. Sonradan böyle güzel bir tane balıklar var. Çok eğlendim.
Nasıl eğlenmesin ki? Ne de olsa her şey onlar için. Okullar tatile girdi, etkinlikler başladı. Son bir haftadır düzenlenen etkinliklerin neredeyse tümü onlar için. Veliler sinema, tiyatro ve gösteri merkezlerinin önünde uzun kuyruklar oluşturdu. Çocukların yoğun ilgi gösterdiği yerlerin başında akvaryum var. Bayrampaşa'daki akvaryumda hem köpek balıklarıyla hem de deniz kızlarıyla tanışmak mümkün.
Yakalıyorlar prensi. Sonra düşüyorlar denize. Deniz kızları onu kurtarıyor. Burada yengeçler var. Onları çok sevdim.
Peki ödevler yapılıyor mu bu arada?
Hayır.
Okul başlayınca ne olacak peki?
Bilmiyorum.
Köpek balıkları gördüm, vatozları gördüm, çeşit çeşit balıklar gördüm.
Hoşuna gitti mi?
Evet, gitti.
Kitaplarda yazılanlardan farklı mı?
Farklı.
Sadece İstanbul değil, akvaryumun Ankara'dan da ziyaretçileri vardı. Anneanneli torun tatile geldik biz. Harika, ne güzel. Peki karne hediyesi mi soralım mı?
Evet.
Nasıl karne?
İyi. Hepsi 5.
Hepsi 5. Başka neler yapmak istersin hazır İstanbul'a gelmişken?
Kuzenimle eğlenmek istiyorum.
Dışarısı buz gibi ama çocuklar buna rağmen buz pistinde, eğlencenin keyfinde.
Normal yürümeden daha zor. Şöyle duruyorum ama.
Zor galiba, değil mi? Ders mi çalışmak daha zor, ayakta durmak mı daha zor burada?
Ayakta burada.
Ben cesaret edip çıkamazdım oraya.
Ben cesaret ettim. Abim dedi sıyamazsın, ben sığacağım dedim.
Bir de 15 tatil keyfini sinema keyfiyle birleştirenler var.
Sinemaya gidiyoruz.
Hangi filme?
Hangi filme gideceğini biliyor musun? Hangi filme gidecek babası?
Bu şeyler var ya o. Evet, evet, onlara.
Penguenler mi? Peki karnesi nasıl?
Birinci. Onun için gezdiriyorum zaten.
Peki başka neler yapacaksın bu 15 tatilde?
Yine sinemaya giderim herhalde. Dışarı çıkarım, dolaşırım.
Gerçi dışarısı pek biraz soğuk ve karlı ama.
Evet ama yani evde oturmaktan daha iyidir.
Diyorsanız o zaman alternatifler bitmedi. Anadolu Ateşi'nin küçük dansçıları, Çinli akrobasi timi, devlet ve özel tiyatroların çocuk oyunları 15 tatili iyi değerlendirmek isteyen çocuklarla velilerini bekliyor.
Çocukları tiyatroya götürmek lazım. O zaman daha farklı büyüyorlar. Efendim bir cenaze var bugün İstanbul'da. Çok önemli bir cenaze. Karlar altında uğurlanacak.